Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Ben Hasan hocanız. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Bizler bugün ne yapacağız? Bugün çok merak ettiğiniz o müfredattan bahsedeceğiz. bir Kasım'a kadar olan kısımlarda matematik, fizik, kimya her türlü ders burada arkadaşlar. Ve biz ne yapacağız? Bunlara bakacağız, kontrol edeceğiz. Sizlere o şekilde destek olmaya çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar bakıyoruz matematik için. Canımız matematik, gönlümüz matematik. Bu arada arkadaşlar tabii ki bakın sizler için emek ediyoruz, koşturuyoruz. Sizler de bir like atmayı, eğer abone değilsen abone olmayı unutma. Evet, matematik için konuştuğumuzda arkadaşlar bir Kasım'a kadar müfredatınız şu olacak. Mantık, kümeler, artı olarak sayı kümeleri ve belki bölünebilme kuralları. Bunlar sizin için yeterli olacaktır. Bu, buraya kadar çalışmanız sizin yani sınavınızdan yüksek almanız için arkadaşlar bunlara çalışmak zorundayız. Onu da ben size destek olacağım. Allah'ın izniyle oturacağız, beraber yapacağız. Sıkıntı var mı? No sıkıntı. Halledeceğiz hepsini inşallah. Hatta fizik ile de ilgili çalışma yapabilir miyiz? Yaparız. Ben size o şekilde bir kıyakta geçerim tabii ki arkadaşlar. Sizler bizler, bizler için cansınız. Evet. Fiziğe bakalım. Fiziğimiz var burada. Fiziğimiz. Evet. Benim de fiziğim iyidir arkadaşlar. Tabii şaka yapıyorum. Evet. E, fizik, fizik, fizik. Ne var? Fizik biliminin önemi. Yani fizik bilimine giriş yüzde yüz senin konun olacaktır. Ek olarak ikinci ünite olan nedir? E, madde ve en, madde ve özellikler kısmı vardır. Bu da senin için önemlidir. Yani bu iki tane üniteyi çalıştın mı mükemmel olur, süper olur, halledersin. Ondan sonra kimya, kimya, kimyaya bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, kimya bilimi arkadaşlar. Kimya bilimi. Şöyle kimyayı da gösterelim. Kimya, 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 simyadan kimyaya, yani kimya bilimiyle ilgili arkadaşlar simyadan kimya, kimya disiplinleri ve kimyacıların çalışma alanları, kimyanın sembolik dili, kimya uygulamalarında iş sağlığı ve güvenliği, atom ve periyodik sistem. Evet, buraya da gelebilirsiniz aslında. Bununla ilgili de çalışma yapan öğretmenlerimiz oldu. Ama sen, yani senin okulunda ya öğretmenle gideceksin, diyeceksin ya hocam Allah aşkına bana şu konuları söyle ya. bir Kasım'a kadar biz ne işledik ben bilmiyorum diyeceksin. Hocam İşte evet bir Kasım'a kadarki o müfredatı bana söyler misiniz? Sınav müfredatımız nedir? Yani biz nerelerden mesul olacağız? Nerelerden nerelere çalışalım hocam diyorsunuz. Yani öğretmeniniz de size diyor ki arkadaşlar böyle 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 diyor. Okey, siz de çalışıyorsunuz. Bu kadar basit. Evet, basit tabii. Fiziği var, kimyası var, biyolojisi var, matematiği var. Edip ben sayarken yoruldum. Nasıl çalışacak bu çocuklar bunların hepsine? Evet arkadaşlar, ne var? Giriş kısmımız var, hikaye kısmımız var. Yani edebiyatta en çok sevdiğimiz ders maalesef arkadaşlar. Harika, çok seviyoruz edebiyat dersimizi. Evet arkadaşlar, E, büyük ihtimalle ikinci ünitede olacak. Yani edebiyata giriş birinci, ikinci ünite kısmında ve hatta üçüncü ünitenin işte söyleyiş, mahlas, e, tapşırma ne? Tapşırma, ahenk unsurları, imge, o kadar yani. Dil bilgisinde biraz bilgim var. Evet, bu kadar arkadaşlar. Bunları da bu şekilde sizlerin önüne gelecek. Yani sizler bunları da göreceksiniz sınavlarda. Bunlara nasıl çalışacaksınız? Tabii ki bir plan yapmak zorundasınız arkadaşlar. Hani bizim, yani tabii ki biz Türk milleti olarak hep son ana bak bırakırız. Sınav, sınav günü gelsin hocam hallederiz ya, rahat ol diyorsunuz biliyorum ama arkadaşlar çok dersiniz var. Şimdiden başlayın be. Evet, matematik için ben bir kamp oluşturmayı planlıyorum. Ee, inşallah güzel bir kamp oluşturacağız. Evet arkadaşlar, biyoloji. Tıt tıt tıt. Evet, en sevdiğiniz ders biyoloji. Ben de çok seviyorum aslında biyoloji kısmını. Ee, yaşam, bilim, biyoloji. Biyoloji ve canlıların ortak özellikleri. Canlıların yapısında bulunan temel bileşikler, canlıların yapısında bulunan organik bileşikler, dengeli ve düzenli. Yani aslında çok da bir şey yok arkadaşlar. Yani sizi zorlayacak çok şey yok aslında. Yani genel olarak söylüyorum. Bütün yani bu zamana kadar işlediğiniz derslerden sınav olduğunuzu düşünsenize. Allah'ım, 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 Allah'ım. Neler olur neler. <laughs> Yani o kadar çok ders var ki arkadaşlar, yemin ediyorum. Ya yoruldum. <laughs> Tarih. Evet, tarihe geldik. Şimdi tarihte ne var, ne var, ne var? Hemen bakıyorum. Tarihte insanın ha, yani birinci ünite olan tarih ve zaman arkadaşlar sizin için önemli olacak. İkinci ünite sizin için önemli olacak. Ve üçüncü ünitede orta çağda siyasi yapılar, tarımdan ticarete, ekonomi, orta çağda ordu. Yani üçüncü ünitenin sonuna kadar mesul olacaksınız yüksek ihtimal. Bunları ya da ikinci ünitenin sonu, iki, üçüncü ünitenin başlangıcı diyebiliriz arkadaşlar bunun için. Dediğimiz gibi zaten herkesin elinde bu kitap var arkadaşlar. E sizler de alacaksınız, benim gibi takip edeceksiniz. Acaba ne? Sonra alacaksın buradan işaretleyeceksin. Birinci ünite, ikinci ünite, ikinci ünitenin başı ya da üçüncü ünitenin başı orta çağda siyasi yapılara kadar diyeceksin. Notunu alacaksın. Hatta bunu teyit etmek adına git öğretmenle de konuş. Yani hocam böyle böyle git, gidemezsin gerçi ama uzaktan bir bağlantı kur. Hocam böyle böyle canınızı yiyeyim bana söyler misiniz deyin. Zaten öğretmenleriniz arkadaşlar iyi niyetli, herkes söyler. Niye söylemesinler ki? Ne saklayacaklar? Evet, coğrafyamız mükemmel bir dersimiz. Dünya düşündüğünden daha büyük. Evet, keşf arkadaşlar var ya, bilmiyorum ama biz çok basit, çok il-, ilginç yaşıyoruz ya. Yani bilmiyorum ki doğal sistemler, e, coğrafya bilimi, insan ve doğa, e, dünyanın şekli ve hareketi, e, yer ve zaman, harita okunurluğu. Yani bu birinci ünitenin tamamından sorumlu olacaksınız arkadaşlar. İkinci üniteye geçeceğinizi sanmıyorum. İkinci ünitenin, e, yani ikinci ünite biraz daha ileriki kısımlarda geçmiş olmanız gerekiyor ki zaten öğre-, yani öğretmenden öğretmene fark var. Hani Ramazan geliyor ya, teraviye gidiyoruz ya arkadaşlar. Jet imam diyorlar ya, hemen iki dakikada adam namaz kıldırıyor diye. Bizim bazı öğretmenlerimiz de jet öğretmenlerimiz olduğu için bunlar da tabii ki hızlı geçmiş olabilirler. Olabilirler arkadaşlar. Siz sorun, deyin ki hocam şöyle olmuş, böyle olmuş, ne yapacağız, ne edeceğiz deyin. Tamam, okey. Evet arkadaşlar, birçoğuna baktık, birçoğunu değerlendirdik. Ben kendi fikirlerimi söyledim. Genel olarak bu şekilde karşınıza çıkacak. Çok bir yükünüz yok aslında. Evet, şurada sadece on tane dersiniz var arkadaşlar. Çok yük değil yani, Allah aşkına ne var sanki on tane. Evet, on tane. <laughs> Allah yardımcınız olsun. Yani gerçekten e, zor bir zor bir sıkıntı, yani zor bir dönemden geçiyoruz arkadaşlar. Hep beraber zor bir dönemden geçiyoruz. Umarım bu işi atlatacağız, beraber atlatacağız. Ee, inşallah o güzel günler geri dönecek. Pandemisiz e, okullara gideceğiz. Sohbetimiz, muhabbetimiz, ne bileyim her şeyimiz inşallah yerinde olacaktır ve bizler de bu dersleri daha iyi anlatıcı, daha iyi anlayacağız. Eksiklerimiz varsa onları tamamlayacağız. Gideceğiz öğretmenlerimizin yanına konuş, koşturacağız. Hocam burada ne var, şurada ne var diye soracağız. Daha iyi öğreneceğiz, daha motive olacağız. O yüzden inşallah ama inşallah arkadaşlar dua ediyoruz şu pandemiden bir kurtulalım da bir kendimize gelelim. Yani biz tabii ki elimizden geldiğince sizleri bırakmıyoruz. YouTube'dan olsun, Discord'dan olsun, ne bileyim başka platformlardan olsun hep yanınızda olmaya çalışıyoruz. Hatta Discord demişken eğer Discord, Discord kullananlar var, varsa arkadaşlar aşağı link, ya bir açıklama kısmına koyarım. Gelin orada sohbet falan ediyoruz. Ee, en azından bunları da bu sınav şeylerini de değerlendirebiliriz. Vaktim oldukça sizlere zaman ayıracağım. Sizler bizler için cansınız, önemlisiniz, değerlisiniz arkadaşlar. Biz sizleri seviyoruz. Biz siz, yani bizim e, geleceklerimiz sizlersiniz. O yüzden biz sizlere emek etmek zorundayız. Yani sizinle beraber sizlere koşturmak, sizlere emek etmek zorundayız. Bu zorunluluğumuz kesinlikle var ve onun bilincindeyiz. Elimizden geldiğince sizlere destek olmaya çalışacağız. Gayret edeceğiz, koşturacağız ve inşallah o üniversitelere, dediğimiz o üniversite, bakın arkadaşlar üç seneniz kaldı. Diyoruz değil mi? Zaman çok hızlı akıyor. Şimdiden başlayın. Yani bu kitaptaki konuları, eksik olanları lütfen ama tembellik yapmayın. Allah aşkına bizim sizlere ihtiyacımız var arkadaşlar. Çok iyi yerlere geleceksiniz. Çok güzel şeyler başaracaksınız. Biz biliyoruz. Tabii ki eğlenin. Gezin, dolaş, dolaşın tabii ki ama lütfen ama lütfen bakın şu dersler evet zor. Gerçekten zor, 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 zor. Ama yapacaksınız. Yaparsınız arkadaşlar. Daha çok gayretli olacağız. Daha çok çalışacağız inşallah. Evet, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Varsa bir sıkıntınız yorum kısmında kesinlikle bekliyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Nereden kapanıyor?